Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan onuncu sınıf matematik ikinci dönem ikinci sınav <coughs> Fen Lisesi ikinci senaryo örnek soruları çözümleri olacak arkadaşlar. Fen Lisesi iki diyor ama ben bunu Anadolu Lisesi dördüncü senaryo olarak da yayınlayacağım. Zira müfredat aynı arkadaşlar. Aynı sorular ee, Anadolu Lisesi sevgili öğrencilerimiz için de geçerli. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda tüm dönemlere ait senaryoların tamamını konu anlatımını detaylı bulabilirsiniz. Ayrıca burada görmüş olduğunuz testlerin matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. Bunları da sana şiddetle tavsiye ediyorum sevgili arkadaşım. Söylediğim üzere bunları da çözmek senin hayrınadır. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki A, B reel sayı, B sıfır değil ama diyor. Rasyonel ifadesi sadeleştirilebildiğine göre dıp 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 rasyonel ifadesinin eşitini bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar bu ne demek? Eğer bu arkadaş sadeleşebiliyor ise aşağıda x eksi iki varsa bu ifade x eksi ikiye tam bölünüyor. Yani bu arkadaşın çarpanlarından biri <clears throat> zaten kendisi ikinci dereceden x eksi iki. Şimdi diğer arkadaşı teşkil etmeye çalışalım. Arkadaşlar bakın ben bu ifadeyle bu ifadeyi çarpmışım, bir x kare elde etmişim. E bunun için burada bir x görmem lazım cepte. Şimdi ax biraz muamma değil mi? Onu söyleyemem. Ama eksi altıyı nasıl elde ederim? Bak x kareyi böyle elde ettim. E, eksi altıyı da arkadaşlar sabit sayıları çarparak. E ben eksi ikiyi kimle çarparsam eksi altı yapar? Artı üç ile. Bak buyur. Arkadaşa hemen teşkil ettik. E, dolayısıyla arkadaşlar bu arkadaşları çarparsam bu ne olur? X kare <clears throat> bak üç tane x eksi iki tane x artı x olur. Emin olalım. üç x eksi iki x. Bak bununla bunu da çarptım. Eksi altı bölü x eksi iki. E bu ifade buymuş arkadaşlar. Buradan a bağırmıyor mu size? A eşittir birmiş. Cepte mi? Cepte. O zaman arkadaşlar a'nın bir olması durumuna göre şu arkadaşı bir düzenleyelim. Şimdi burada A var, bir de B bilinmezi var. Şimdi bakalım yarı yolda bir bakarız arkadaşlar. B'de bir sıkıntı olacak mı olmayacak mı? X çarpı iki x eksi bir. Eksileri şöyle güzel yapalım. Bölü B. Arkadaşlar bu bölüm olduğu için çarpı diyorum. Bu arkadaşı ters çeviriyorum. E, A bir ise bu arkadaş üç x eksi iki olur. Cepte mi? Cepte hocam. Bölü. Şimdi şu arkadaşı aldık. Ha, bu arkadaşı da sevgili arkadaşlar bak hazır elimizdeymişken fazla yer harcamayalım. Ne yapalım bu arkadaşı? üç x çarpanlarını ayıralım ve iki x diye ayıralım. iki için eksi yediye ulaşacağım. Bak Ha, şunu eksi, ha, şunu eksi iki ile çarparım. Eksi dört x. Bunu da eksi bir ile çarparım. Eksi üç x. Toplam bunu bulur. Güzel. üç x eksi iki çarpı iki x eksi bir. Sen zaten anlıyorsun. Bak bununla bu, bununla bunu görüyorsun. Güzel. Bu ifadeyi halledeceğim. Sonra eksi diyeceğim arkadaşlar. Şuradaki ifadeyi halletmeye çalışacağım. X artı altı b bölü b. Şu altı ile b'yi de hep yan yana getiriyorlar ya. Hasta oluyorum ya. Değil mi? altı ile b her an birbirine <laughs> karışabilir. Siz karıştırmayacak şekilde yazın arkadaşlar. Şimdi şurada kolları sıvıyoruz. üç x eksi iki. Herkes çarpım halinde. Sadeleş, sadeleş. Sen de sadeleş, sen de sadeleş. Burası bir oldu. Bak bu arkadaş x bölü b eksi x artı altı b bölü b oldu. Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar paydalarımız aynı. Üstleri topluyorum. Bak x eksi, ha şurayı da uzun uzun yazalım. Eksi x, bu eksi hem buna hem de buna etki edeceği için böyle olur. Burası da b'dir, aman iki b demeyin. X'lerle vedalaştım. Eksi altı b bölü b. Şimdi b'lerle vedalaşma vakti. Cevabımız eksi altıdır. Ne kadar güzel oldu değil mi? Şurada fazlalıkmış meğersem b. Boşu boşuna yer teşkil ediyormuş. İşgal ediyormuş orayı. Tamam mıyız arkadaşlar? Eksi altıyı bulduk. İçimizde rahat, polemiksiz iki ile devam. iki numara biraz kallavi bir soru. X kare artı iki x artı dört eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir, x ikidir. Dıp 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 ifadesinin eşitini bulun. Arkadaşlar çok kalabalık. Bakın ben burada x bir, x iki ile ilgili bir takım şeylerle uğraşacağım belli. E benim ikinci dereceden denklemlerle ilgili en büyük silahlarımdan iki tanesini kökler toplamı x bir ile x ikinin toplamı eksi b bölü a idi. Bak a x'in katsayısı, b x karenin özür, b x'in katsayısı, c de sabit sayı olmak üzere. Bu durumda arkadaşlar bu arkadaş eksi iki. Yani köklerin toplamı eksi iki. Çarpımını da c bölü a ile buluyor idim. C dört, a bir, hop bu da dört. Ben bunu şu arkadaşı analiz ederken bulacağım. Pekala. Öğretmenim bakıyorum burada x bir vesaireler ya nasıl yapabilirim? x bir artı x iki, x bir çarpı x ikiyi göremem ki. Arkadaşlar burada da bir hoşluk var. Şöyle ki şimdi bu denklemi x bir ve x iki ayrı ayrı sağladığına göre x yerine x bir yazıyorum. Bak x birin karesi artı iki tane x bir artı dört eşittir sıfırmış. Bunu niçin yaptım? Bak bu arkadaş çok benziyor. x birin karesi artı iki tane x bir eksi dört oldu mu? Oldu. E o zaman ben bu arkadaşın yerine eksi dört yazabilirim. O zaman yazıyorum.
Eksi dört tane x iki oldu. Eksi dört tane x bir. Ha bak şimdi biraz kıvama geldi. Değil mi? Güzel. X bir bölü x iki artı sekiz bölü x bir. Devam ediyorum. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmiyoruz. Eksi dört parantezinde x bir artı x iki yazıyorum. Bölü x iki artı sekiz bölü x bir. Ne kadar güzel. Harika. Arkadaşlar bak karşımıza çıktı. Bu arkadaş eksi iki. Şu arkadaş eksi iki ise eksi dört ile de çarpılınca ne olur? sekiz bölü x iki artı sekiz bölü x bir. Ne kadar da güzel ayarlanmış soru değil mi? Şimdi vakit kaybetmeden x bir ve x iki ile paydayı eşitliyorum. sekiz tane x bir artı sekiz tane x iki bölü x bir çarpı x iki. Yine sekiz parantezine hemencecik alıyoruz gönül rahatlığıyla. X bir artı x iki, x bir çarpı x iki. Buyursan arkadaşım, lazım olmaz mı? Olur işte. Toplamlarına yine hop eksi iki yazıyorum. Çarpımlarına da dört yazıyorum. sekiz dörde bölündü. iki oldu. iki ile de eksi iki çarpıldı. Cevabımız eksi dört olarak zuhur etti. Okey tomento. Nefissimo. Let's go number three. üç numarayla devam. Şekilde A B C bir düzgün beşgen geometri sorularına başladık arkadaşlar. A F C bir eşkenar üçgen. Ne kadar güzel. A B ile E F'nin kesişim noktaları da K'ymiş. Buna göre diyor arkadaşlar A K E üçgeni. Şu pardon A K E üçgeni değil bu açısı. Alfayı soruyor. Şimdi buraya nasıl ulaşalım? Sevgili arkadaşlar bakın şu, buralarda en önemli hareketlerden biri şudur. Şimdi bak şu arkadaşlar eşkenar üçgen. Hemen bunları belli et. Şimdi ben renkli kalem kullanmanın avantajını kullanıyorum. Sen sınavda nasıl kullanırsın bilmiyorum. Diğer yandan arkadaşlar bunlar da eşkenar üçgen. O şey pardon düzgün beşgen. Evet bugün konuşmamızda biraz sıkıntı var gibi. Düzelteceğiz ama. Bunlar tamam. Sevgili arkadaşlar şimdi bunları kullanacağım. Benim bildiğim en büyük hareketleri yazıyorum. Düzgün bir beşgenin iç açı ölçüsü yüz sekiz derece yazdım. Olayı boğmamak üzere. E, eşkenar üçgenin de bir iç açısının ölçüsü de altmış derece. Bunu da yazdım. Tamam. Peki buradan nerelere yürüyebiliriz? Arkadaşlar ben şunu da biliyorum. Bak şurada A B C üçgenini görüyorsun değil mi? E, düzgün beşgenin bir köşegeni var. Bu arkadaş nasıl ayrılıyordu arkadaşlar? Bak burası yüz sekiz derece ise eşkenar eşkenar geriye kalan yetmiş iki bu arkadaşlar eşit paylaşıyordu. otuz altı ve otuz altı. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi bak X'e çok güzel bir yaklaşımda bulundum. Burası otuz altı. E sevgili arkadaşlar bunun tamamı da altmış dört, şey altmış olduğuna göre şu arkadaşa kaç kalır? altmıştan bu arkadaş çıkarsam yirmi dört derece kalır. Güzel. yirmi dört dereceyi de buldum. Ben şimdi şu arkadaşı bulursam A F K A F K Açısının ölçüsünü bulsam yirmi dört ile bunun toplamı x'i verecektim. Bir üçgence iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Alfa eşittir yirmi dört derece artı A F K açısının ölçüsü. Şimdi bütün konsantrasyonum burada. E bunu da çözmek e, mümkün mü? Bana mümkün gibi gözüküyor ama bu mümkünü nasıl sağlarım? İşte şöyle sağlarım. Sevgili arkadaşım iyi bak. Şimdi bak şu A C köşegen değil mi? Aynı köşegenden bir tane de ben çekiyorum. Bak bu arkadaş da eşittir. Çünkü aynı köşegen bu. E bu ne işime yaradı? Bak E, F, C üçgenine bak. Burada nasıl bir üçgen görüyorsun sevgili arkadaşım? Yine bir ikizkenar üçgen görüyorsun değil mi? Bu ikizkenar üçgende de arkadaşlar şu tepe açımız belli. Bak şurası altmış derece. Şurası zaten altmış derece toplamı. altmış derece. E sevgili arkadaşlar bunların da otuz altı otuz altı olduğunu biliyorum zaten. Burası da toplam yetmiş iki. Toplamda kaç oldu burası? yüz otuz iki derece oldu. O zaman şu her bir ayağı da onları da şöyle gösterelim sevgili arkadaşlar. Şu arkadaşlar da bunlara da beta beta diyeceğim. Beta beta. İki tane beta değil mi? Beta beta artı yüz otuz iki derece eşittir yüz seksen derece olmalı. İki tane beta eşittir kırk sekiz derece. Beta eşittir yirmi dört derece oldu. Enteresan değil mi arkadaşlar? Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Ne var? Bir yanlışlık var. Abo Şimşek sen de ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar buranın tamamı <laughs> ben şurayla ilgileniyorum ki yüz otuz iki ile ilgilenmiyorum ki ben. Değil mi? yüz otuz iki değil. Hop. Şu, şu üçgenin şu açısı. Hemen şuradan göstereyim sana. Bak burası altmış derece. Şurası otuz altı derece. doksan altı derece burası. Değil mi? Burası doksan altı derece. Aman aman. Sizi de bilinmezlere gönderiyordum. Arkadaşlar iki tane beta eşittir. Bu durumda seksen dört derece olur. Dolayısıyla beta da kırk iki derece olur. Harika. Sorun çözüldü arkadaşlar. Şuradaki arkadaşımız da kaçmış? kırk ikiymiş. O zaman hemen onun komşusu olan E F K kaç olur? altmış eksi kırk iki olur. Yani on sekiz derece olur. Bu durumda da arkadaşlar bu arkadaşı da on sekiz bulduğumuza göre alfa eşittir yirmi dört derece artı on sekiz derece equals to kırk iki derece derim. Polemiklerden uzak. dört ile devam ediyoruz. dört geliyor. dört uçtu geldi, sahnedeki yerini aldı. Şekilde A B C'de dört, dörtgen D A A B'ye dik. D A yirmi dört üzerinde, kırk beş üzerinde, kırk üzerinde. Çok kocaman sayılarla uğraşılmış. Buna göre diyor arkadaşlar A B C D dörtgeninin santimetre yeri cinsinden alabileceği en büyük değerini bulun. Bu alan en çok kaç olur? Sevgili arkadaşlar beni kısıtlayanlar ne? Bak bu arkadaşların uzunlukları bir de şuranın dik olması. O zaman şöyle yapacağım. Şu köşegeni çekiyorum.
E sevgili arkadaşlar D B'nin karesi hemen bir Pisagor yapıyoruz. Eşittir yirmi dördün karesi artı kırk beşin karesi. Şimdi bak sen bununla uğraşmak istemezsin. Hem bu arkadaş hem bu arkadaşı sekize bölsen, sekizde birine girsen, bölü sekiz, bölü sekiz yap. üç, değil mi? Bölü sekiz. Ama bu sekize bölünmüyor ki Şimşek. üçe bölecektik. üçe böl, üçe böl sekiz. Bunu üçe böl on beş. Sevgili arkadaşlar sekiz, on beş hangi üçgen var? on yedi. Değil mi? sekiz, on beş, on yedi. Şöyle de yapabilirsiniz. Şuraya x diyelim. X kare eşittir sekizin karesi artı on beşin karesinden x eşittir on yediyi bulursun. Arkadaşlar bu x on yediyi bulduysan hani sekiz, on beş, on yedi üç katını al. Şimdi üç katını alırsam da burası Niğde'nin plaka işareti elli bir olur. Güzel. Şimdi benim kısıtlarım şu arkadaşlar. kırk olacak, elli bir olacak, kırk beş olacak, yirmi dört olacak. E ben bu alanı nasıl bulabilirim öğretmenim? Sevgili arkadaşlar burası dik olacak şekilde bulabilirsin. Değil mi? Şurası dik daha doğrusu. Ben ne biliyordum? Şuraya gel seninle alfa yazalım. Alfa. Bir dörtgenin arkadaşlar alanı şöyle bulunur. Köşegenleri e, A C yazacaktık. A C çarpı D B e, çarpı sinüs alfa bölü iki. Arkadaşlar bu üçgenin e, alanından da hatırlarsın. E, iki kolu çarpıyoruz. bir bölü ikisini alıp sinüsüyle çarpıyorduk. Doğru mudur? Doğrudur. Yani bu durumda arkadaşlar bir bölü iki çarpı A C kaç? elli bir çarpı D B'yi kaç bulduk? Bulduk değil, verdi zaten. kırk çarpı sinüs alfa. E öğretmenim ben alfayı bilmiyorum ki. E sevgili arkadaşım şunu öğrendin ama değil mi? Sinüs alfa değeri maksimum en fazla bir olabilir. Bu arkadaş eksi bir ila bir aralığındadır arkadaşlar. Sinüs değeri. En küçük eksi bir olur, en büyük bir olur. Aradaki değerleri. E sen bunun maksimum olmasını istiyorsan bu arkadaşın bir olması durumuna bakarsın. Bu durumda da hop hop yirmi, elli bir ile de yirmiyi çarparsın. Dersin ki bin yirmi santimetre kare. Bu arkadaşın oluşa alabileceği en büyük değer budur. Çünkü bu açıyı sana rahat serbest bıraktı değil mi? Burada istediği değeri alır. elli bir fix, yirmi dört kırk beş, kırk da fix. Bunlar dik kesişirse, dik kesişirse en büyük alanı elde etmiş olursun. Aa, beş numara gelsin. Aa, beş numarayı çözdüydük daha önce. Tekrar çözelim. Şekilde A B C'de eşkenar dörtgeninde E noktası köşegenleri kesim noktası A B on üzerinde. Alanı da kırk dört santimetre kareymiş arkadaşlar.
Güzel. Ee, A B C'de eşkenar dörtgenin köşegenlerin uzunluklarının toplamı kaç santimetre olduğunu bulunuz. Arkadaşlar burada yapacağım hareket de şu. Bunlara x, şunlara da y diye veriyorum. Tamam mı? Tamam. Öncelikle şuna bakalım. Bak ha, köşegenlerimiz nasıl kesişiyor arkadaşlar? Eşkenar dörtgende dik. Ne kadar güzel bir e, Pisagor bağıntımız var. X kare artı y kare eşittir onun karesi olan yüz. Bu bir kere cepte. Cepte mi cepte? Aynı zamanda sevgili arkadaşlar bakın bu bilgi daha var. E, köşegenlerin çarpımının yarısı değil miydi arkadaşlar alanımız? Evet. Yani alan alan A C çarpı D B bölü iki idi. iki x çarpı iki y değil mi? Bak iki x iki y bölü iki. Yani hobolop hobolop iki tane x çarpı y eşittir kırk dört santimetre kare. E, dolayısıyla buradan çıkan netice x çarpı y'nin yirmi iki olması durumu. Öğretmenim nereye gidiyoruz ya? Sen gittin nereye çözüyorsun? Ben x köşegenlerin toplamını bulacağım. Arkadaşlar onuncu sınıfta öğrendiğimiz ikinci dereceden denkleme, denklemlere atfen sorulmuş bir soru. Bak x kare artı y kareyi biliyorsun. X artı y'yi de biliyorsun. Sana sorulan ne? iki x artı iki y. Bir başka deyişle iki parantezinde x artı y. Köşegenler toplamı senin bu. Bunu soruyor. E sen x artı y'ye ulaşırsan muradına ermiş olursun ki x artı y'nin karesinin de x kare artı iki x y artı y kare olduğunu artık bilmiyorsan değil mi? Demek ki okula hiç gitmedin demektir. Bak sevgili arkadaşım x kare artı y kare. X kare artı y kare. Bu arkadaş kaç? yüz. E diğer taraftan sevgili arkadaşlar şu arkadaş da yirmi iki. Değil mi? Bak bu arkadaş da yirmi. Yani artı kırk. iki ile çarptığında bir dakikaya kırk dört ya. Ama şimşek sende. kırk dört. Değil mi? Bak zaten şurada da gözüküyor iki x y. Hatta x y'yi bulmana da gerek yokmuş. E sevgili arkadaşlar bu yüz kırk dört ise karesi. O zaman x artı y nedir? Kimin karesi yüz kırk dört? on ikinin. Arkadaşlar x artı y on iki. Senin aradığın şey de iki tanesi bunun. iki çarpı on iki buyur sana yirmi dört santimetre. Konu kapanmıştır. Anlaştık mı? Harika. altı numara gelsin. Testin son sorusu. Bu dönemin son örnek senaryo çözümü. Ee, son sorusu. Aa bu karışık ama. Şimdi burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Bu karışık karışık biraz şey gideceğiz. Şekilde A B C'de bir paralel kenar. Dıp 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 dıp. Tamam bu burada, bu burada, bu burada. A, L, L, B, D, E, E, C birbirlerine eşit. Güzel. Sen de iyice bunları mıhla. Güzel. A, K, L, F otuz beş santimetre kare. K, L, F, B. Tamam bunu en son kullanacağız arkadaşlar. Hatta onu şöyle sarı yapalım. Şurası değil mi? Ee, K, L, B, F.
Şu alan verilmiş bana. Bunu kullanacağız. Rahat ol. Buna göre bütün alan nedir? Arkadaşlar bu sorularda da yapacağımız hareket kenarlar arasında oranları bulabilmek. Bak bir kere bu arkadaşlar belirlenmiş. Bunlara bir K, K, K diyelim. Tamam mı? Tamam hocam. Sevgili arkadaşlar burada iki tane muhteşem şeyler görüyorum ben. Kum saatleri bak. Ee, e, Thales üçgenleri. D E K üçgeni ile bak D E K üçgeni ile şurada görmüş olduğun üçgen ile L D L A K üçgenleri benzer. Değil mi? Benzer. Ne benzeri? Eşit. Eş üçgenler. Nereden anladım? Bak bunlar şu açılar aynı açılar görüyorsun değil mi? İç ters açılar. Bunlar da ters açılar zaten. Ve arkadaşlar benzerlik oranı kaç? K'ye K. K'ye K. Yani benzerlik oranı bir olduğu için bu arkadaşlar eş üçgen. Oo güzel. Ben buradan şunu anlıyorum. E, A K uzunluğu eşittir K E uzunluğuna. Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan neyi anlıyorum ben? A K uzunluğuyla K E uzunluğunun birbirine eşit olduğunu, D K uzunluğu ile de arkadaşlar K L'nin eşit olduğunu, çünkü D E ile de A L birbirine eşit. Güzel. Ama hemen harflendirmeyeceğim. Neden arkadaşlar? Bundan önce daha güzel bir şey daha yine fark ediyorum. Bakın şurada görmüş olduğum üçgen ile şurada görmüş olduğum üçgen de yine bir e, o kelebek kum saatini Thales'i gösteriyor bana. Yani D E F üçgeni sevgili arkadaşlar benzerdir bu sefer kimle? B A F, B A F üçgeniyle. Doğru mu? Doğru. E, benzerlik oranımızda K'ye iki K. K'ye iki K. Yani bire iki oranı var. Şimdi arkadaşlar harflendirmelerimi kolaylıkla yapabilirim. Yani şu arkadaş, şu arkadaşın yarısı şöyle yazalım. A F eşittir iki tane F. Arkadaşlar şimdi tane tane yazıyorum. Buraya iyi konsantre ol. Bak şimdi bu uzunlukları yazacağım. Şuraya iki A diyorum. Bunun sebebi de nedir? Bunun arkadaşlar iki A ise şurası dört A olacak. Toplamı A E uzunluğu altı A kadar olacak. Yani dört A'yı buraya vereceğim, söyleyeceğim. Ama nasıl vereceğim? üç A ve A olarak. Çünkü şurada birbirlerine eşitti değil mi? Bak bunu sağlayabilmek için. Burası da üç A, burası da A. üç A değil mi? üç A, burası dört A, burası iki A. Şimdi içim çok rahat arkadaşlar, gönlüm. Ve sevgili arkadaşlar şimdi elime kalemi alıp bu alanları dağıtıyorum. Şimdi bunları yaparken de arkadaşlar en küçük birimleri e, işaretlemeye çalışırız. O da şu kalemle yapalım.
Bak şurayı birleştirdim. Birleştirdik. A F L üçgenini görüyor musun? Evet öğretmenim. Bak A'ya üç A var. Arkadaşlar şurası S kadarsa alan olarak burası üç S olur değil mi? Çünkü bire üç oranı var. Cepte mi? Cepte. Gayet güzel giriş yaptık arkadaşlar. Diğer yanından bak burası kaç oldu? dört S. Burası K kadar, burası K kadar. Şu üçgene baktığımda A F B üçgenine baktığımızda burası dört S ise burası da dört S kadardır. Bak bulaştırıyorum her şeyi. E buradan hemen şeyi yazalım. S artı dört S yani beş S eşittir otuz beş santimetre kare. Bana bu verilmişti zaten. Devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi D F L üçgenine bak. D F L üçgeninde eşit eşit. Demek ki burası S ise burası da S kadar. Aynı şekilde burası da üç S kadar. Hem A üç A'dan hem de şu arkadaşların eşitliğinden de gidebilirsin. Bu durumda arkadaşlar bak A kadarlık kısım S alıyorsa iki A'lık arkadaş da iki S alır. Değil mi? Harika. Gerçi buna gerek kalmadı ya buraların iki S olmasına. Ama abartıyoruz ya, devam edelim. Hop şurayı da yapalım. Bak burası dört S, sekiz S, iki A'lık kısım dört S alır. Hepsini eğer yazacak olursak. Ee, ondan sonracıma bak burası altı S oldu. E, burası da altı S olacak. Şimdi şeyi kontrol edelim. Bak burası köşegen. Şurası köşegen ya. Altta kalanlar dört, dört, dört. on iki S. Burada da on iki S görmem lazım. Değil mi? Görüyorum. E sevgili arkadaşlar şunu da söyledik zaten. beş S otuz beş. S kaç? yedi santimetreye denk geliyor. Bütün A B C D'nin alanı da arkadaşlar altı, on iki. Burası on iki. Burası da on iki. yirmi dört S kadar. E S yerine şimdi kaç yazacağız? yedi yazacağız. yirmi dört çarpı yedi. sekiz. iki elde yüz altmış sekiz santimetre kare. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Gördüğünüz üzere rengarenk bir çalışma yaptık. Bütün mesele şu kenar uzunluklarını oransal şekilde yazabilmek. Anlaştık. Harika. Testimiz tamamlanmıştır sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına paylaşmak daha da serbesttir. Tabii hoşuna gittiyse. Başta hatırlattım testleri sana tekrar hatırlatıyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Şiddetle tavsiye olunur tarafımdan. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.